Evet, artık patron sandalyesine geçme vaktim geldi çünkü diğer sandalyem kırıldı. Ulan o mavi küçük sandalyeyle ben ne kadar anılar, vakitler geçirdim. Bak sandalye nasıl kırıldı biliyor musun? Anlatayım. Her neyse, dur şimdi konuyu dağıtma, yapmamız gereken işler var. Bu yeni korku oyunu Bonefield'ı o kadar çok duydum ki gerçekten. Bak çıktığı gün tavsiye edilen korku oyunları her zaman iyidir. O zaman hadi başlayalım. Bu arada yine klasik olarak oyunda Türkçe yok. Ama altyazı varsa ben zaten onu Türkçe yapıyorum. Herhangi bir tuşa bas diyor. Ara sahne mi var? Ara sahne varsa atlamayayım çünkü. Yok mu? Yokmuş. Okey şimdi. Biz FBI'yi falan mıyız oğlum? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Montana güvenlik raporu.
This is a public safety notice issued on behalf of local law enforcement and emergency services. The Bonefield County Sheriff's Department is issuing a community-wide cautionary notice in response to recent reports of unusual and dangerous phenomena occurring across several rural areas of the county.
Neymiş? Yaratık mı?
While details remain under active investigation, residents are urged to exercise heightened awareness when outdoors after dusk or in areas with minimal lighting.
Katil mi?
Deputies have identified the presence of unexplained entities that appear to remain undetectable under normal visibility.
Tamam. Bu şey insan değil.
It has been observed through recent field responses that these entities may only reveal themselves when illuminated by sudden intense backlight exposure.
Onu anladım yani. Bir kere insan olsa şaşarım.
At this time, the nature and origin of these anomalies remain unknown.
Şimdi bu canavar bize mi saldıracak? Yoksa biz bir memur muyuz?
There is currently no confirmed method of deterrence or containment.
Bilmiyorum. Ama bu her şey neyse ben bununla zor başa çıkarım ha.
Until further notice, we are calling these entities tormentors, as they are lethally aggressive in nature. Please stay inside, for if they see you, they will tear into your flesh.
Sen Jay Ryder'sın. Genç ve korkusuz bir özel dedektif. Başkalarının cesaret edemediği davaları üstleniyorsun. Güçlü bir biyoteknoloji şirketi olan Spark Technologies hakkında yasa dışı işler çevirdiğini iddia eden anonim bir ihbar aldıktan sonra Montana'nın BoneField kasabasına doğru yola çıkıyorsun. Muhbir, Spark'ın insanlar üzerinde yasa dışı deneyler yaptığını, Tormentor adı verilen, yalnızca mor ışık altında görülebilen melez yaratıklar oluşturduğunu iddia ediyor. Eline ne geçerse onunla silahlanıp gerçeği ortaya çıkarmalı, yoksa kabusun bir parçası haline gelme riskini göze almalısın. Sana uzak bir evin adresi verildi. Talimatlara göre bodruma inecek, gizli bir kasayı açacak ve tüm soruşturmayı kayda alacaksın. İşte kabusun başladığı yer burası.
Of oğlum, konunun güzelliği. Bak ben bu denek ve deney laboratuvar işlerini içine alan korku oyunlarını çok seviyorum ya gerçekten. Ya konusu laboratuvar olsun, benim olsun. Oğlum bu da mı gerçekçi bir oyunmuş ya? Harbiden ben bunları oynaya oynaya herhalde en sonunda gerçeklik algımı kaybedeceğim. Ne bu? Oh, silah var. Alırım. Nasıl alıyorum? Nasıl alıyorum bunu? Nasıl alacağım? Move. Burası benim envanterim mi? Ha yok, benim envanterim değilmiş lan herhalde zaten. Bir dakika. Tab. Aynen. Bu benim zaten envanterimdi. Use. Tamam oğlum, işi bitti ki bu canavarın. İşi bitti harbiden. Çünkü elime silah gelince benim bu korku oyunlarında benim bir tarafım kalkar hemen. Şimdi nedir olay yani? Ne yapıyoruz? Bonefield'ı araştır. Gri malikane. Tamam. İlk buraya gideceğim galiba ve diyor ki eziyetçilere karşı dikkatli ol. Bu muymuş yani yapılan deneyler? Herhalde. Herhalde onlardan bahsediyor. Tamam. Burada ev fotoğrafı falan var. Okey. O zaman daha fazla bir şeye ihtiyacım yok. Burada da bir akustik gitar var da. Ben bunu bir shortcut yapabilir miyim? Shortcut neyse. Bunu bir yapalım abi. Bu birde dursun. Bu ne? Kombinle bunu. Şununla kombinle. Susturucu mu taktım? Bilmiyorum. Bir şey taktım. Şimdi 1'e basınca elime silah geliyor. Çok iyi. F. Tamam. Flashlight. Okey. Ben hazırım. Hazırım. Gri malikaneye gidiyor muyum şu an? Aynen gidiyorum. Tamam. Tamam. Abi acayip heyecanlandım. Konusu o kadar hoşuma gitti ki. Ben seviyorum. Ben severim. Deneyleri çok severim. Laboratuvar işleri. Uf. Şu evin... Oğlum bu nasıl bir kalite ya? Bak şunun gerçek bir video olduğunu düşün. Gerçek hayat gibi oldu değil mi? Evet öyle oldu. Öyle oldu öyle. Öyle oldu. Elime silah alınca feneri mi açabiliyorum sadece? Bilmiyorum. Diğer türlü açılmıyor çünkü. Okey, burada bir ATV var. ATV'ydi değil mi lan onun adı? Şimdi rezil olmuyor. <laughs> Bu arada bu evin içine girmeden önce pencereden bakamıyorum. Tamam. Koşmak da varmış en azından. Okey. Sağa sola gidemiyorum. Direkt işim neredeyse oraya gidiyorum. Abi ben genç bir araştırmacıyım. Anladın mı? Benim kanım kaynıyor şu an. Diğerleri girmeye korkuyor olabilir ama ben girerim. Ve burada Allah benim belamı verir. Ben silahımı alayım. Fenerim de var. Fenerim de var. Taba bas silahını al diyor. Oğlum ben çoktan aldım silahımı. Buraya silahsız girilir mi de? Benim adam herhalde 1.97 falan. Büyük ihtimalle öyle bir şeyiz. Kapı eşiği 2 metre ise önüme bir şey çıkmayacak değil mi? Bak oyun niye kasıyor? Bir şey mi yükledi oyun? Öyle bir şey olmuş olabilir. Bu arada tabancaya taktığımız şey flashlight eklentisiymiş. Basement key'e ihtiyacım var diyor. Oğlum bir kere de şu bodrum katına girmeyelim ya. Şunu? Ha tamam. Okey. Şimdi daha iyi. Burayı aç.
Buna da anahtar istiyor. Ben nereden bulacağım ki bu anahtarları? Oğlum bir de o kadar gerçekçi ki. Harbiden hayran kaldım. Maze puzzle. Labirent puzzle. Görmüyorum ki bunu. Dur. Odanın ışığı yok mu buranın? Yok mu lan? Var. Gideyim bir açayım şunu. Aynen. Sonra şunu bir yapayım. Bunu yapınca anahtar mı kazanacağım? Nasıl yapıyoruz ki bunu? Burada bir top olması lazım değil mi ya? Genelde burada bir top olur. Sen onu düşürmeye çalışırsın falan. Ama bilmiyorum. Şu an hiçbir şey yok. Galiba buna da top bulmam lazım. Tamam, bulurum. Bulurum. Neyi açıp neyi açamadığımı biliyor olsam keşke. Başladığım yere geri geldim. Okey. O zaman benim işim şurada bir yerde. Ben şuraya gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Açılamaz diyor. Ne demek açılamaz oğlum? Ben bir de nasıl araştırmacıyım? Bu locker'ın içine girmek var. Okey. Tamam, buraya biri gelecek. Bizim ağzımızı yüzümüzü... Amerika'da böyle bir araştırmacı türü mü var oğlum? Böyle elime silahı almışım. Gidiyorum. Böyle bir şey legal mi ya? Sanki biz bir tık illegal işlere bulaşmışız gibi. Ve benim ya top ya da... Aa, anahtar varmış. Rusted key. Aslı anahtarı aldım. Zamanı geldi. Öleceğim. Oğlum şu ses bana hep Azrail'i hatırlatıyor. Kafanda bağdaştırabiliyorsun o sesli Azrail de. Ben neyin anahtarını aldım? Bunun mu? Yok, burası zaten açılmıyor. Tamam. Bunun mu? Bu da değil. Ben herhangi bir yerin anahtarını almadım ki ben. Sadece paslı bir anahtar aldım. Şu ışıkları bir aç ya. Nereden bulacağım ki ben bu anahtarları? Ya da anahtarı. Aa, bu sandık. Açılıyor mu? Açıldı. Aha. Üst kat yatak odasının anahtarını buldum. Diyorum. Diyorum. Kapıyı da böyle açıyorum. Abi bu ne ya? Bu ne oğlum? Birisi mi vuruyor? Birisi mi vuruyor? Birisi mi vuruyor? Birisi mi vuruyor? Oğlum bak, ben bu videoları çekerken 10 dakika önce CS oynuyor oluyorum. Tamam mı? Ona göre gelin yani. Elime de Glock gibi bir şey vermişler zaten. Her yerde saklanmalık yerler var. Aa, burada da sandık var. Bu neyin sandığı? Sandığın anahtarı lazım diyor buna da. Buradan mı? Yok, buradan da değil. Bu ne? Aa, VHS kaseti buldum. Okey. O rafları açabiliyorum. Açayım. Basement key. Okey. Kapat bunu. Allah'ın belası yerinin anahtarını buldum yine ya. Bir de ben şeyi anlamadım. Bu laboratuvar falan diyoruz da. Bu evle ne alaka bu laboratuvar? Burası bir manyağın evi mi yani? Bu ev kimin evi onu açıklamadı oyun. Ve bu arada ben bir şey görürsem direkt onu tarayacağım ha. Benim şu an çok korktuğum söylenemez. <laughs> Allah'ım sen beni koru. Oo, ışığı mışığı otomatik açılıyor.
Bu bölge güvenli değil artık dedi karakter. Niye? Space'e bas. Neon. Ben bu işkencecileri bu şekilde mi göreceğim? Abi ne alaka, bu işkenceciler görünmez mi ya? Hiç görmek istemiyorum şu an. Yemin ederim. Burada biri var mı? Yok. Tamam. Bir de bu tavşan oyuncak neyse bunlar var. Yeşil key kart lazım diyor. Abi ben yeşil kartı falan nereden bulayım ki sana? Böyle bir yerin içerisinde ya. Abi bu nasıl bir ortam? Ne alaka burada işkenceci? Ya şimdi kapıdan mapıdan bir şey atlayacak bana. Ben de bağıracağım. Herkes gülecek. Bir şey nefes alıyor. Hareket eden her şeyin harbiden şu an öyle bir moddayım. Bu ne? Çanta mı aldım? Çanta aldım. Ne işime yarayacak ki? Ben buradan ne alacağım bu kadar ben? Çanta manta alıyorum. Şu an benim burada ne yapmam gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Oh! Orada. Orada. Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bu taraftan mı devam etmem gerekiyor? Büyük ihtimalle öyle. Geliyor mu lan o? Abi. Oh! Bunu vurmam mı lazım? Abi ben havaya mı ateş edeceğim? Ateş edemiyorum ki. Ya bunları bana en baştan mı yaptıracaksın? Gidip şimdi sandığı aç falan. Oraları aç, buraları aç. Ya galiba ben ışıkları açtığımda onun hoşuna gitmiyor. İhtimalle öyle. İhtimalle öyle. Mesela şurayı açayım. Tamam mı? Artık buraya gelmiyor büyük ihtimalle. Ve görünmez herife karşı benim bu silahım ne işe yarayacak ben onu da anlamadım ki. Adam görünmez geliyor elinde çark gibi bir şeyle ya. Buralar açılıyor mu? Aa, açılıyor. Buralar açılıyor da adam arkamdan görünmez bir şekilde geliyor. Oğlum açtım her yeri. Bir dakika, şu çantayı alamadım. Çantayı da al. Oğlum ben tabanca da ateş etmiyor ki. Tabancayı ben ne için almışım ki yanıma? Adam geliyor. Geliyor adam. Nerede bir şey mi bulacağım hemen? Bilmiyorum. Arkamda geliyor herif. Tamam ben bunu aldım. Ben bunu aldım, üst kata gidiyorum ya. Ben bunu al. Ah, ışığı kapattım yanlışlıkla. Ben üst kata gidiyorum. Üst kattaki şeye saklanacağım. Dolap mı ne vardı ya? Bir şey vardı. O buraya geliyor mu ya? Geliyordur bu var ya. Buraya da geliyordur. Ben buraya saklanıyorum vallahi. Uzaklaştı mı ki? Bilmiyorum. Uzaklaştı mı? Yakınlaştı mı? Hiçbir şey belli değil. Elimde silah var. Ateş etmiyor. Nasıl bir şeymiş bu, ben anlamadım. Buranın ışığını mı kapatmış lan? Şerefsize bak, ışıkları mı kapatıyor bir de bu? Yok kapatmıyor da burada bir yerde yine. Buraya gelince sesler yükseliyor. Abi ben adamı neden göremiyorum? Ben... Bu ne? Bu ne? Bir şey buldum. Bir yer buldum burada. Bu odada bir yerde şu an. Tam saklandım.
Abi niye çıkıyorsun geri? Ne oldu oğlum? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yine mi geliyor? Yine mi geliyor lan? Abi bir dakika. Bir dakika. Beni şurada yalnız bırak. Bak. Birinizi geberttim. Birinizi geberttiysem onunuzu da gebertirim yani. Bu ne? Ha, şifre mi? Ay ben nereden bileyim bunu ya? Ne bu? TV Place, Video Place bilmem ne. Benim VHS kasetimi ben buraya bir yere takamaz mıyım acaba? Bilmiyorum. O ne? Labirent puzzle'ının şeyi bu. Bilmem nesi. Sandığın anahtarı. Açamadığım bir sandık vardı değil mi benim? Neredeydi ki? Burada mıydı? Abi burası çok sıkıntı. Mermi mi o? Aynen. Mermiyi de aldım. Tamam. Ya burası çok sıkıntı çünkü herif yüzünden hiçbir şey yapamıyorum burada. Adam beni sürekli takip edip duruyor ve yine gelebilir. Gerçi silah şeyi aldım. Mermi aldım. O yüzden sıkıntı yok. Burada başka görmediğim bir şey var mı? Televizyonun VHS kaset oynatıcısı da yok. Televizyon aynen. Hiçbir şey yok. O zaman gitmek zorundayım maalesef ki. Bura iyiymiş de aslında. Da ben o salağa vurdum. Gelecek mi o geri ya? Bence gelmemeli. Öldü çünkü. Öldürdüm. İnşallah o denekten yedek yapmışsınızdır. Ben öldürdüm onu çünkü. Işıkları da açayım. Geliyor yine. Geliyor yine. Nereden geliyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yakında. Yakında ama tam olarak nerede bilmiyorum. Ben şunu yapayım. Bir dakika ya. Odanın ışığı niye kapanıp duruyor oğlum? Tamam. Nasıl yapıyoruz şimdi bunu? Bu salak bizim misketi koymamış ki. Misketi buraya nasıl koy? Abi misket yok ki bunun içinde. Ben niye bunu oynuyorum ki? Ha böyle mi koyuyormuşum misketi? Ne saçma. Ne diyor? Gereken yeri takip et. Tamam. Tamam. Ben bunda iyiydim ha. Ben bunda iyiydim. Ben bunu oynamayı... Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yolu takip et ve gizemi ortaya çıkar diyor da. Bu misket oraya girince neyin gizemi ortaya çıkacak? Ya abi orası çok hızlı ama. Hadi küçük misket, hadi küçük misket, hadi küçük misket. Hadi hadi çok uğraştırma bizi bak. Çok hızlısın orada. Çok hızlı. Tamam yavaş, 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 yavaş. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ha, bura çok zor. İşte bura çok zor. Bura çok zor. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oh. Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Al sana gizem. Neyin gizemini çözdüm ben? Allah için bunu yap. O ne oğlum? Lazer mi o? Ne o? Fuse. Sigorta buldum.
Tamam. Ben bir tane sigorta paneli mi ne bulmuştum ya? Nerede ki o? Nerede bulmuştum ben onu? Aşağı tarafta mı bulmuştum, burada mı? Ha, şu arkamdaki görünmez herif yüzünden o kadar çok gerildim ki oynarken. Aşağıda o ya. Ve bir tane büyük sandık vardı. Aynen, bahsettiğim sandık buymuş. Tamam, bir fuse daha buldum. Okey, iki fuse da çalışır mı? Bence üçüncü fuse da vardır ya. Bence üçüncü fuse var mıdır ki bilmiyorum. Gidip bakayım ya en iyisi. Neredesin lan? Ha, bir daha gel, bir daha vurayım. Benim için sıkıntı yok. Mermi kutusu da buldum sonuçta. Sabaha kadar vururum vallahi. İstediğin kadar gel. Bu mu? Aynen. Koy. Use. İki tane daha bulmam lazım. Oğlum, iki tane daha bulup şu kapıyı güç getirmem lazım da ben başka fuse'ları nereden bulacağım? Allah'ın belası geliyor yine ya. Şimdi benim bunu illa o mavi odada mı vurmam lazım? Diğer türlü vuramıyordum çünkü. Burada mı vurmam lazım onu illa? Tak tak. Her nasılsa artık bilmiyorum. Ben bu malı vurdum. Buranın şifresini çözmem lazım benim bir şekilde. Oo, mermimi de yeniledim. Benim burada kapı falan bulmam lazım. Ya abi ama buradan beni çıkartmıyor ki bu. Gel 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 gel. Ya benim kesin kaçırdığım bir şeyler var ya. O ne lan? Bu ne oğlum, buraya fuse koymuşlar. Okey. Bir tane daha oldu fuse. Benim büyük ihtimalle bir tane daha fuse'u bulup ondan sonra o kapıyı açıp sonra kodu öğrenip bu sandığı açmam lazım galiba. Çünkü başka bir seçenek kalmadı. Burada da sigorta varmış lan. Tamam, bunu da aldım. 4 tane oldu ha. Ben artık gidip o kapıyı açabilirim. Bunları hala kullanamıyorum. Kart falan bul diyor da ben hayatımda daha kart görmedim bu oyunda. Bir kere bile karta benzeyen bir şey bile görmedim. Abi koy şunları. Oğlum ben bu salağı görmeden vuruyorum. Neyse. Neyse, üzümü niye bağını sorma. Aç abi. Aç. Aç. Ne? Ha, buraya doğru mu açılıyormuş? Okey. Bir dakika canavar. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim flash'ım çalışmıyor ya. Harbiden çalışmıyor. Tamam, aldım yine. Bütün sigortaları tekrardan aldım. Ve bu sefer dimdirek gideceğim. Dimdirek gideceğim. Daha demin kapıya takıldım. Gel abi. Bu kapı da niye elektrikle çalışıyorsa. Allah'ın tahta kapısına bak ya. Elektrikle açılıyor da bura nere oğlum? Fener var, fener hiçbir işe yaramıyor.
Ne lan? Bu ne oğlum, VIP'lerin odası mı bura? Bilardo falan var. Geliyor yine canavar. Yine geliyor. Ben göremiyorum ama çünkü space tuşum niye çalışmıyor? Kasa. Bu da mı şifre istiyor? Kapı use diyor. Kullanamıyorum. İhtimalle bir şey bulmam lazım önce. Ben sürekli VHS kaseti buluyorum ama ihtiyacım olan hiçbir şey bulamıyorum. Ya büyük ihtimalle şurada bir yerde ya. Benim aradığım şey her neyse. Bu mu? Aha, yeşil key card. Tamam. Şimdi tekrardan üste gideceğim değil mi? Üste gidip o yeri açacağım. Açabilirsem. Zaten boşluk tuşum çalışmıyor. Adamın nereden nasıl geldiğini de görmüyorum ki. Şuradan mıydı? Aynen. Ne işe yarayacak ki bu? Kullan. Elektrik mi bağlayacağım bir de? Bağlarım. Bağlarım. Şununla şunu mu birleştireceğim? Neyle neyi birleştireceğim abi? Hedef nedir burada? Bununla bu mu? Şu da mı birleşecek? İhtimalle bu da birleşir yani. Tamam. Oldu işte hepsi. Bence olmadı bu ya. Hepsi birbirine bağlı da. Oldu mu olmadı mı neye göre oluyor onu anlamadım. Buradaki bütün kabloları mı kullanmam lazım illa? Bence öyle bir şey istiyor bu. Bence öyle bir şey istediği için bizi burada tutuyor şu an. E tamam, burayı böyle yaptım. Da bu nasıl olacak ki? Bunu nasıl bağlayacağım ki buraya? Ne alaka? Elektrikçiler bunu yazın. Bu gerçek mi? Bu doğru mu? Şimdi o kablolar öyle birbirine bağlıyken niye olmadı da? Aşağı taraf bile. Oğlum ben bunu görmemiştim ha. Pembe not. Ne yapacağım ki buna? Oku. Silah kutusunun şifresi 6644. Silah kutusu dediği şey bu değil mi? Yoksa depodaki mi? Bilmiyorum. Denemekten zarar gelmez. 6 6 4 4. Allah buymuş. Hadi güzel bir şey bekliyorum bak. Harbiden güzel bir şey bekliyorum. <laughs> Oğlum gördün mü? Bak flash'ım bile tekrardan çalışmaya başladı. Ama bunun da ışığı yok. Ne sıkıntı değil. Tabancayı bir, bunu ikiye koyayım. Okey. Şimdi bir şey diyeceğim. Elektriği bağladım. Her şeyi yaptım. Ve aşağı katta da bir tane VHS kaseti buldum yine. Birisi safe code.
Diğeri Infusion protokol. O zaman benim şu an televizyon bulup bu şifreyi izlemem lazım. Bu kaseti koyup. Da nerede bilmiyorum. Buradaki televizyona koyamıyorum. Büyük ihtimalle üst katta bir yerde ya. Benim bakmam gereken televizyon. Buna mı? Bak buna koyulur aslında. Bu harbiden buymuş. Tamam. Koy abi. Dur bir dakika. Şu save kodu bir öğrenelim ya. Nasıl koyuyorum ben bunu? Kaseti yerleştir. E diyor işte. Bu kasetleri elime alabiliyor muyum? Alamıyorum ki. Niye alamıyorum? Buraya da koyamıyorum. Ne yapacağım ben o zaman? Oğlum anasını televizyonun ya. Hayır, flash'ım çalışmıyor da bu niye çalışmıyor oğlum? Önce açmak gerekiyormuş. Kaseti yine sokamıyorum. Yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Oğlum ben kaset izlemedim ki hayatımda. Bir kere falan izlemişimdir. Şuradan bir şeye bastım. Gücü mücü açtım. Bilmiyorum. Play. 1. 2, 3 falan mı? Ne bu? Tam 1. 4. Tam biraz daha hızlı versene oğlum. Mal değiliz biz de. Okey. 1, 4, 4. 1, 4, 4, 6. 1, 4, 4, 6. Jump scare mi? Yo. 1, 4, 4, 6'ymış. Okey. Ver o kaseti bana. Nasıl çıkaracağım bunu? Nereden çıkaracağım oğlum? Ya uçak şeyi gibi, uçak mekiği gibi. Şuna mı basacağım? Yo. Buna mı basacağım? Hayır. Abi şu kaseti nasıl alacağım tekrar elime? Tekrar oynatmak falan değil ya. Bana şu kasetimi geri ver oğlum. Bir dakika, televizyonu durdur. Bunu da durdur. Şimdi al. Ne alamıyorum? Nasıl alacağım bunu? Kaldı bu. Buymuş. Tamam. Aldım mı? Oğlum adamlar üstüne izleme yazmış. Ama artık çok geç evlat. Çünkü profesyonel VHS kasetçisi Eren çoktan yaptı her şeyi. Tamam. Şimdi bir de şunu izleyelim. Bu neymiş bakalım. Ne anlatıyor acaba? Başla. Nereden başlatıyorum? Play. Spark teknolojileri. Deneyleri yapan bunlardır ha kesin. Aynen. Doktor Jeff Gray.
The marrow responds first. Injection of concentrated gamma streams through osteal channels produced the expected phosphorescent reaction, yet the lattice fractures almost immediately.
Evet. Tamam.
Bone density amplifies, then destabilizes within minutes.
Sonra da göte geldiniz.
Flesh follows, knitting and unknitting as if trying to reconcile with something it cannot recognize. Subjects invariably exhibit heightened strength and temporary transparency during the transition stage, but coherence collapses after several cycles.
O adamı nasıl görünmez yaptınız oğlum? Siz onu anlatın biraz.
We hoped for control, command, but every attempt ends in the same spiral.
Sadece flash'la gözüküyor bu adam. <laughs> Nasıl mümkün oldu bu?
Paranoia, disassociation, and violence.
Jeff Gray.
The prospect of an invisible combatant was the pitch. The reality is a raving phantom. Uncontrollable, unpredictable. Our investors demand soldiers. What we've bred are tormentors.
Okey. Tamam.
This is Mason Harper. Diagnosed with gigantism in childhood, he seemed to suffer for most of his life. He became our first subject.
Onu kullandınız aynen.
I was told he agreed to the test, though his reaction upon entering the injection room suggested otherwise.
İşte. Elin garibanını kullanıyorlar hemen. Hemen hemen ya, hemen hemen. Bunlar hep böyle, bunlar hep böyle.
Once placed on the table, he screamed and resisted violently. We were forced to restrain him. And yet, for the sake of my position, I proceeded.
Yani bu gariban adamı görünmez işkenceci al.
This is Mason, 4 months later. He has undergone dozens of reconstructive surgeries. After the injections, his body immediately began rejecting the radiation.
Ne olmuş adam, neye dönüşmüş herif ya.
The reaction was catastrophic. His vital organs pressed outward through his chest, requiring emergency patching.
Oğlum sen doktorsun da gayet normal bence adamın vücudunun böyle olması.
His right hand burst away entirely, and his spine required full reconstruction. His face has been left permanently disfigured.
Allah Allah, niye acaba?
At the time, HR was exploring uncommon augmentation practices.
Niye acaba? Niye böyle olmuş acaba?
In place of his lost limb, they affixed a combat saw.
Saldırmaz değil mi ya bana? Elimde silahla durayım da.
The staff now refer to him as Sawhand. The most notable result, however, is the complete loss of higher cognitive function. Mason exhibits only unrelenting hostility, attacking any living thing on sight.
Tamam.
Further research is required, but one result cannot be denied.
Onu anladım ben zaten çoktan. Neymiş?
His skeletal structure itself now bends light, rendering him effectively unseen without specialized illumination.
Tamam. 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 Bu adam
It is terrifying.
tamam, bitti mi abi konuşma? Bitti ya da bitmedi abi. Ben televizyonu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Şimdi bu adam görünmez olmuş. Tamam mı? Bir bileşikten dolayı. Ben bu kaseti nasıl alacağım? Ver şu kaseti bana ya. Almıyorum ya. Almıyorum. Gidiyorum ben. Ne yapacaktım ben? Şifre neydi? Şifre 1446 idi ya sanki. Öyle ya da değil. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Şimdi bu herifi bir malzeme ile görünmez yapmışlar. Ve iskeleti ışık yansıtan bir şeye dönüşmüş. O yüzden bu adam böyleymiş. Tamam, şimdi her şey daha açıklayıcı oldu. Da bu adamı nasıl yani, yazık değil mi oğlum? Bulduk diye acı çekiyor diye. Şimdi acısı mı geçti adamın? Yo. Bu ne? Kaset maset ne alaka oğlum, ben bunları almadım mı? Bunu niye açamıyorum ben yine? Ya tek yapmam gereken şu kasayı açmak. Ve harbiden şu an oyun bug'a mı girdi? Çünkü ben ne flash tutabiliyorum, ne bunu E'ye basıp alabiliyorum, ne bunu açabiliyorum. Gerçekten yani bu yapılır mı şu an? Ya bir de o kadar ilerlemiştim. Harbiden bug'a mı girdi ya? Abi hiçbir şeye basamıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey kullanamıyorum. Hiçbir şey etkileşime geçemiyorum. Tek çalışan şey flashlight. Bir de kapıları açıp kapatmak. Ama bunu açamıyorum mesela. Bir de ben bu yeşil kartı falan kullandım. Niye geri Gelmiş envanterime bak, burada duruyor. Bu niye gelmiş oğlum? Bir dakika, ben bir internetten bakayım buna. Evet, internetten baktım ve bu çok genel bir problemmiş. Adamlar buraya geliyormuş ya da bir üst kattaki o elektrik sistemi var ya, onları yapamayanlar falan varmış. Ben oraları yaptım ama burada takıldım. Burada da olan şey, bunu açıyormuşuz. İçinden USB çıkıyormuş ve ana kapıya gidip kaçıyormuşuz. O kadar yani. Ve o USB içini falan açamıyoruz yani. İçinde ne var onu da göremiyoruz. Nerede abi? Şey, ana kapı. Bari gideyim de oyunu bitirmiş gibi yapayım. Ne yapayım? Yani bende olmadı gördüğünüz üzere. Ve yaklaşık 50 dakikadır falan oynuyorum. Yani olacağı olmayacağı da belli değil. Sırf bir tane USB için bence denemeyeyim. Adam o kasaya 1446 yazıp USB'yi alıyor ve buradan çıkıyor. Ve en sonda tekrardan buraya geliyor ve oyun o şekilde bitiyor. O zaman ne yapayım, ne diyeyim yani, oyun bu kadarmış. O kadar oynadım. Aslında grafikler falan, ortam, atmosfer çok güzeldi de sonda da yine bir sürprizini yaptı. O en sondaki bug dışında gerçekten çok güzeldi. O zaman böyle videonun devamı için like atmayı unutma, kanala abone olmayı, fikir